Karadeniz'deki toplam doğal gaz keşfimiz 540 milyar metreküp oldu. Bu sadece bilinen miktar. Bu miktarlar bize gösteriyor ki daha fazlası da Karadeniz'de ve Karadeniz'de münhasır ekonomik bölge tartışmaları yok. Yani kimse hak iddia bile edemez. Türkiye'nin artık masada eli çok daha güçlü ve bu Amerika ile Avrupa'yı kudurtuyor. Karadeniz'de gerçekleştirdiğimiz iki keşif bir taraftan ülkemize 540 milyar metreküplük bir rezerv kazandırırken diğer taraftan da ortaya koyduğumuz yol haritasının ne kadar doğru olduğunu gösterdi. Türkiye'ye ve milletimizin kabiliyetine inanmayanlar bize güldüler ve karşı çıktılar. Gemilerimizi ülkemize kazandırdığımızda aldınız ama arayamazsınız dediler, sonra aradınız ama bulamazsınız dediler. Şimdi de buldunuz ama çıkaramazsınız diyorlar. Bizim onlara cevabımız belli. Nasıl bulduysak öyle çıkaracağız. Türkiye'nin gücü her şeye yeter. Türk mühendislerinin kabiliyeti ve gençlerimizin enerjisi bizi tüm hedeflerimize ulaştırır. Geçen yılki keşfin ardından bölgenin aslında bir gaz rezervi bölgesi olduğu da tespit edilmiş ve arama kuyusunun yanına tespit kuyuları açılmaya başlanmıştı. Nitekim 320 milyar metreküplük keşfin akabinde 85 milyar metreküplük yeni keşif yapılmıştı. Ardından da Fatih gemisiyle tespit kuyuları açılmaya devam edilmişti. Bu dönemde 135 milyar metreküplük bir keşif gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla özellikle küreselde petrol ve gaz keşiflerinin az yapıldığı döneme denk gelmesi açısından da çok önemli bir keşif. Tüm dünyada şu an keşif sayesinde bir azalma söz konusu. Salgın nedeniyle fiyatlarda da gerileme olduğu için Türkiye çok uygun maliyetlerle platform ve teknik çözümler bulabilir. Olası işbirlikleriyle, kiralama çözümleriyle çok hızlı hareket etme imkanına sahip. Burada en önemli hususun kararlılık olduğunu düşünüyorum. Net yatırım yapma kararı alındıktan sonra 2023 hedefinin belli bir metreküpteki üretim için ulaşılabilir bir hedef olduğunu düşünüyorum. Yatırım kararı alındıktan sonra Türkiye'nin nasıl kararlı ve istikrarlı bir şekilde yatırıma devam edeceğinin ispatı var. Petrol ve gaz keşfindeki örneklere küresel anlamda bakarsak, özellikle Mısır'a yakın olan Zohr sahası, İsrail'deki Tamar ve Leviathan sahaları ki bunların kıyıya uzaklıkları hemen hemen aynıdır bizim sahalarımız gibi. Oradaki çalışmalarda 2-3 yıl içinde şebekeye gazın basıldığını görebiliyoruz. Türkiye'nin hedeflediği nokta da malumunuz Sayın Bakan Bey'in açıkladığı gibi öncelikle günlük 10 milyon metreküp, bu da yaklaşık yıllık 3,5-4 milyar metreküplük hacim yapar. Bu gerçekleştirilebilir, ulaşılabilir bir hedeftir. Türkiye'nin sismik aramalardan sonra arama kuyularının ardından tespit kuyuları açarak çalışmalarını sürdürdüğünü görüyoruz. Bu tür keşiflerin ekonomik olarak direkt etkisi var. Bunun yanında aslında başta görünmeyen, detayda farkına varılacak Türkiye'nin çok büyük ihtiyacı olan bir etkisi daha var. O da nitelikli istihdam.
Şüphesiz özellikle Zonguldak ve çevresinin Filyos Limanı'yla bölgesel kalkınmasından bahsedebiliriz. Ama bununla beraber daha önce Türkiye denizlerde böyle bir platform işletmediği için daha önce sahip olmadığı nitelikli istihdamın imkanına da sahip olacak. Yani bizim aslında tecrübeli petrol ve gaz mühendislerimiz belki uluslararası firmalarda, yurt dışındaki platformlarda çalışan mühendislerimizin Türkiye'ye dönme imkanı olacak. Burada da tersine bir beyin göçü ve nitelikli istihdam fırsatı oluşturma potansiyeli görüyorum. Türkiye'nin Kuzey Sakarya gaz sahasında yer alan Amasra 1 kuyusundaki 135 milyar metreküplük gaz keşfiyle Karadeniz'deki toplam rezervi 540 milyar metreküpe yükseldi. Fatih Sondaj gemisinin 1938 metre su derinliğinde ve 3850 metre son derinlikte sondaj gerçekleştirdiği Amasra 1 kuyusundaki yeni keşifte Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'ne dahil edilecek. Proje kapsamında deniz tabanında doğal gaz üretim sistemleri, Filyos Endüstri Bölgesi'nde bir doğal gaz işleme tesisi ve her iki üniteyi birbirine bağlayacak boru hatları inşa edilecek. Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'nin 2023'te tamamlanması öngörülen ilk fazında günlük 10 milyon metreküp doğal gaz karadaki işleme tesisine ulaştırılacak. Gelecek yıllarda proje kapasitesinin günde 40 milyon metreküpe çıkarılması öngörülüyor. Oxford Enstitüsü Enerji Çalışmaları Kıdemli Uzmanı O'Sullivan, Türkiye'nin Karadeniz'deki doğal gaz keşfinin Türkiye'nin yapacağı doğal gaz sözleşme görüşmelerinde elini güçlendireceğini söyledi. Stephen O'Sullivan yaptığı açıklamada Türkiye'nin yıllık gaz talebinin 43 milyar metreküp civarında olduğunu ve ülkenin geçen yıl denizlerdeki en büyük keşfi yaparak tüm ithalatını karşılayacak miktarlara ulaştığını söyledi. Karadeniz'deki keşfin Türkiye'nin yapacağı doğalgaz sözleşme görüşmelerinde elini güçlendireceğine dikkati çeken Sullivan, Rusya son yıllarda Türkiye'nin ana gaz tedarikçi konumunda ancak yerli gaz rezervlerinin keşfi ve üretimiyle gelecekteki tedarik ve sözleşme yenileme görüşmelerinde Türkiye çok daha güçlü bir konumda. Tabii ki bir gün yerli gaz bitebilir ve Türkiye'nin Rusya'ya yeniden ihtiyacı olabilir. Ancak bu keşfin getireceği rekabetle Türkiye Rusya'dan yaptığı ithalat için daha düşük bir fiyatı güvence altına alacaktır diye konuştu. Sullivan, Türkiye'nin Karadeniz'deki doğal gaz keşfinin çok önemli olduğunun altını çizerek, yerli gaz arzı Türkiye'nin Rusya'ya bağımlılığını azaltacaktır. Ülkenin gaz talebi artsa bile Sakarya sahasından gelen gaz Türkiye'nin hem ithalata bağımlılığını azaltacak hem de ülke ekonomisinden kömür benzeri yakıtlar yerine doğal gaz kullanımının artmasını sağlayacaktır değerlendirmesinde bulundu.
Atlantik Konseyi Küresel Enerji Merkezi kıdemli uzmanı John Roberts da Sakarya sahasındaki keşfin Türkiye'nin genel enerji konumunu orta ve uzun vadede iyileştirmek için faydalı olacağını belirterek, bu keşif başta gaz olmak üzere toplam enerji ithalatının azalmasına katkıda bulunabilir. Ayrıca saha geliştirme çalışmaları da Türkiye'nin teknolojik kabiliyetlerinin artmasını sağlayacaktır, dedi. Büyük bir açık deniz gaz sahasının işletmeye alınmasının genellikle birkaç yıl sürdüğünü dile getiren Roberts, bazı arama kuyularında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılında yani 2023'te üretim yapılabilir. Sakarya sahasından büyük üretimin başlaması ise 3-4 yıl daha sürecektir diye konuştu. SOCAR Türkiye Yönetim Kurulu Başkan Vekili Vagif Aliyev, Türkiye'nin Karadeniz'deki gaz keşiflerinin stratejik açıdan önemli olduğunu belirterek, teorik olarak Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'yla saha geliştirme ve üretim faaliyetlerinde birlikte çalışmamız söz konusu olabilir. Profesyonel olarak ilgi alanımızda, dedi. Aliyev, SOCAR Türkiye Üst Yöneticisi Zaur Gahramanov'la basın mensuplarına yaptığı açıklamada, şirketinin en büyük yurt dışı yatırımının Türkiye'de olduğunu ve bu yatırımların 16,5 milyar doları bulduğunu söyledi. SOCAR'ın denizlerde petrol ve doğal gaz arama ve sondaj konusunda çok tecrübeli olduğunu aktaran Aliyev, Karadeniz'in derinliği ve dalga şiddeti sebebiyle klasik bir platform kurmaya uygun olmayabileceğini, ancak insansız üretimi de içeren yeni teknolojilerle üretimin gerçekleştirilebileceğini ifade etti. Aliyev, Türkiye'nin Karadeniz'deki gaz keşiflerinin stratejik açıdan önemine dikkati çekerek, teorik olarak Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'yla saha geliştirme ve üretim faaliyetlerinde birlikte çalışmamız söz konusu olabilir. Profesyonel olarak ilgi alanımızda diye konuştu. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'yla 1994'ten beri çeşitli projelerde ortak çalıştıklarını anımsatan Aliyev, üçüncü ülkelerde bu tecrübeleri değerlendirme imkanları olduğunu dile getirdi. Aliyev, ilk etapta çok uzak coğrafyaları düşünmenin doğru olmadığını, yakınlardaki enerji zengini bölgelerde çalışılabileceğini belirterek, Cumhurbaşkanlarının bu konudaki ortak bakışı bizim için bir talimat özelliği taşıyor, dedi. Star Rafineri ile ilgili yatırım kararı verildikten sonraki sürece ilişkin bir anekdot da paylaşan Aliyev, bu dönemde çok uzun süre gerekli izinleri almaya çalıştıklarını anlattı. Aliyev, hatta bu süreçleri bir liste haline getirip büyük bir fotoğraf oluşturduklarını dile getirerek, Rövnak Bey bu fotoğrafı o dönemde başbakan olan Tayyip Bey'e göstererek yatırım için ne kadar uğraşıldığını anlattı. Tabii uzun yıllar sonra yapılan ilk rafineri yatırımı olduğu için süreçler uzun sürdü. Ancak Türkiye bu konuda önemli adımlar attı. Yabancı yatırımcılar için daha iyi bir ortam oluştu. Şunu söyleyebiliriz, Türkiye çalıştığımız en zor ülke değil. Birçok ülkede çok daha zor süreçler var ifadelerini kullandı.